Yaz aylarında karşılaştığımız en büyük sıkıntılardan biri pisi pisi otu. Kedilerin, köpeklerin genelde burunlarına, gözlerine, pati aralarına girip ilerleyen ve enfeksiyona, irritasyona, kaşıntıya, akıntıya neden olan bir ot aslında bu. Çok da masum bir ot değil. Tek müdahale otun dışarı çıkarılması. Bu genelde genel anestezi altında yapılan bir işlem. Bunu önlem amaçlı ne yapabilir hasta sahibi? Direkt gezdikten sonra eve geldiğinde uzun kulaklıysa özellikle köpekleri kulağını açıp kulaklarını en azından şöyle bir dışarıdan bakabilir. Ağzının içine bakabilir, gözlerine, göz kapaklarını aralayıp bakabilir. Pati aralarını mutlaka kontrol etmesi gerekiyor insanların. Çünkü en çok patilerin arasına giriyor. Mayıs-Haziran ayı gibi zaten pis pis otları çıkıyor. Eylül, Ekim'e kadar da bu sıkıntı devam ediyor.